Burası da Our House. Elektronik müzik severler için bir müze yapılmış. İçeride bu elektronik müzik kültürüne dair deneyimler oluyor. Giriş ücreti yirmi dört nokta doksan sent ve yalnızca kredi kartıyla giriş kabul ediyorlar.
Buraya gireceğiz.
Ya da elektronik olarak da biletleri alabiliyorsunuz. Girdikten sonra sizi çok güzel şey karşılıyor. Bakın bu rekor şey ne? Spinning Records'tan Martin Garrix'in Animal şarkısı. Bu aldığı ödül beş yüz bin kopyadan fazla satmış. Museum of Electronic Dance Music. Burada tabi çeşitli partiler var. Our House. Bakın burada da bir tane efsanevi bir plak çalar görüyoruz. Joint the Pipe. Bunlar muhtemelen böyle suluk matara gibi şeyler. Albert Heijn'de de vardı. Şimdi Our House Museum'da da var. House Music, Elektronik Müzik Müzesi'nde. Girişte locker'lar var. Altlı üstlü. İki kat boyunca uzanıyor. Bir üst katta bekleme alanı ve böyle atıştırmalıklar ve kahve alabileceğiniz bir alan var. Alt katta da tabii kendi ürünlerini satıyorlar. D J ürünleri, J B L'in ürünleri var. Our House logolu birçok ürün var. Bunlardan hediyelik de olsa kendinize de alabilirsiniz. Ve tiesto.
Is my house. For the next hour, it will be our house, together in love and harmony. This place is all about learning our culture, a true revolution. We start and end here on this dance floor. In between the two shows, you're free to walk around and do whatever fits your mood. If you have any questions, feel free to ask me or one of my hosts. Amsterdam, are you ready? Awesome! Let's do this. First show, the introduction, the core values of our scene. Here we go, baby! Let's join!
Beginning there was Jack, and Jack had a groove, and from this groove came the grooves of all grooves. And while one day viciously throwing down on his box, Jack boldly declared, "Let there be house."
Bak ben alıyorum bunu. Buraya attım.
Change, so
Da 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 na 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 na.
Latino.
That is one of people case and things that you can feel the vibes heart of the life is running all across the sea. Now life is humble tonight. If I lose myself tonight, will be by your side. I lose myself tonight. Oh, oh, oh. If I lose myself tonight.
<laughs>
Oh. Burada albümleri alıp istediğiniz albümü çalabiliyorsunuz. Şimdi Seçil bir tane seçecek. Seç bir tane Seçil. Bak Sensation geliyor. Sensation bayılırız. Ee, Our House Müzesi'nde D J Marshmello'nun neyi var? Kaskı var. Burada valla çok meşhurdur Marshmello. Tabi hemen yan tarafına baktığımızda da bu da deadmau five'un e, kaskı var. Tabi dokunmayın diye özellikle söylüyorlar. Ve hemen yanlarında en efsaneli ikili Daft Punk'ın kaskları var. Bunlar harika ve orijinaller.
Bu bölümde de istediğiniz şöyle plak gibi, plak değil ama plağa benzer şeyler var. Ee, onları seçiyorsunuz istediğiniz şarkıcının. Şu göze yerleştiriyorsunuz ve aşağıdaki hoparlörlerden dinleyebiliyorsunuz. Mesela şu an Mete Avicii'yi dinliyor. Ne dinlediğini de buradan görebiliyorsunuz. Çok orijinal.
Artık Seçil de bir D J oluyor. D J Seçil.
Oh yeah, and then you make like
Bunu tabii çaldığı şu an şarkıyı kendisi dinliyor. Duramıyor burada. Bu dışarıda duyduğunuz ayrı.
good also the bass action. Yeah, yeah, yeah. And then you can make.
Bayağı pilotların uçak kullanması gibi bir şey yani.
Tabii tabii.
Milyonlarca tuş var.
This collection of synthesizers features some of the most iconic scene, but its bells and bass lines had become tired and overused by the time dance music really took off. That was until British producer
İşte bu görmüş olduğunuz alet kimin biliyor musunuz? Armin van Buuren. İşte burada da Timmy Trumpet'in trompeti var. Harika. Bu keyboard'da çok ünlü bir D J'in, Avicii'nin. Allah rahmet eylesin. Ve bu zamana kadar iki kez izleme fırsatı edindiğim Fedde Le Grand'ın da bir aleti var burada.
Evet, göster bakalım Mete maharetlerini.
Quiz'e başlıyorum.
Tekno müzikte quiz. Yazılı yapacağım. Easy question. What is the name of this iki bin altı dancer? Put your hands up. <laughs> Evet, şu an tabii kendisi dinliyor. Beach Park, Ibiza. Değil mi? Ya ben bile bildim.
Ee, Ibiza'da olur.
<laughs>
Aşklar Ibiza'da yaşanıyor güzelim.
Diyorsun. Tamam. Mete Tuncer. <laughs>
Devam edelim bakalım. God is a D J diyor.
Faithless.
Tabii ki.
Yeah. Are you ready? Compose your own beat, Mete.
Sound right up to date until
Turn down the lights, pump up the sound system here at Our House Amsterdam. Let's go, baby! Ho! Three, <clears throat> two, <clears throat> one, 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 one. Okay, let's go! Shout out to the dance floor! Amsterdam, our house! Are you ready for some more action? Yeah, Ready, countdown. Three, two, one, go! Okay, see you soon. Your house, thank you.